Gençler merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Tanıyor musunuz?
Evet. Evet abi.
Benim ismim ne?
Runigiller.
Ne?
Hesabın ismi Runigiller.
Allah'ına kurban arkadaşlar, tanıyorlar bizi. Evet. Bugünkü konseptimiz gizemli kutu mu yoksa sürpriz kutu mu? Hangisini seçmek istersiniz?
Gizemli kutu.
Gizemli kutu mu olsun? Bu olsun. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz?
Evet abi.
Bakabilir miyim? Gösterelim hemen. Arkadaşlar bakıyoruz hemen, bizi Instagram'dan takip ediyorlar mı?
Bu mu abi?
Evet canım, bizi takip ediyor. Şöyle bu da takip ediyor. Her bir kamerada gösterin. Kamerada gösterin. Herkes gösterin. Tamam. O zaman kutumuzu veriyoruz. Aç şöyle içini. Bakayım içinde ne çıkacak. Açtın. Bir kağıdı alabilir miyiz? Bize bir sesli okuyabilir misiniz o kağıdı?
otuz saniye içerisinde şişirebilirsen bizden bin T L kazanıyorsun.
Evet. otuz saniye içerisinde sakızı şişirebilirsen bizden bin T L ödül kazanıyorsunuz. Saniye başladığında ağzınıza atıyorsun, tamam mı? Başladı. Çiğne, çiğne, hızlı bir çiğne bakalım. Bakalım yapabilecek misin? Artık bu bin T L'yi vermek istiyorum. Bence yaparsın. Saniyen daha var. Rahatça çiğne. Yapabilirsin. Hadi. Hadi lan. Yaparsın. Abi yapamadım maalesef. Arkadaşlar yapamadı. Ve bizden kazanmadınız.
Çok güzel.
Çok mu sevdin? Buradan kameraya ne demek istersiniz?
Şans yok.
Şans yok değil mi? O zaman ne diyoruz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.